Düz gidemiyor. Bu ters ters gidiyor. Oğlum sen kafayı mı yedin? Sen nasıl bir oyuncusun lan? Millet düz gidemiyor. Bu geri geri kaydıra kaydıra gidiyor. Ne lan bu? Sen nasıl bir oyuncusun kardeş bu? Nereye sıkıyor? Ne yapıyor? Kardeş bu ne? Kimi vuruyor? Ben diyor asla ban yemem diyor. Şuna bak. Herkesi vuruyor. Bakacağız bakalım bu işin sonu nereye gidecek. İzliyoruz kardeş seni. Problem yok. Ben senin ban yiyeceğini biliyorum ya. Sen de ban yemezsen ben de bir şey bilmiyorum. Arabayı düzgün sürebilirse kafasına redstone düşer mi? Redstone da düşmüyor. Şanslı ya. Çocuk her yerden şanslı kardeş. Şuna bak. Şuna bak. Hala paytak paytak ölecek. Ölecek, ölecek, ölecek. Şuna bak. Arabayı düzgün süremiyor yalnız ha. Yamuk yamuk gidiyor. Yamuk yamuk. Eğri büğrü sürüyor. Ne yapıyor bu? Enteresan. Harbiden enteresan. Uçuyor bir de. Pasunun eldiveni. Maşallah. İsa Güney kaç K vurdun Allah bilir. Aradığımız özelliklerin hepsi var. Bu kamyonu da bakayım nasıl sürüyor. Çapraz çapraz. Oğlum bu ne lan? Güm. Vur şuna bir red zone. Vur şuna bir red zone. Hala red zone da yemedi kafasına ya. Vur şuna. Abi EBS, Xenon, klima, 4 hava yastığı hepsi var. Şuna bak anasını satayım. Uça uça gidiyor. Kaça kaça gidiyor. Adam hala ban yemiyor. Al bunu ne yaparsan yap şimdi. İsa Güney okudum da kayıttayım şu anda. Helal olsun. Nasıl park etti çocuk oraya ya?
Vallahi helal olsun. Al. Nereye bakıyor? Kime sıkıyor? Kimi vuruyor? Millet senin yüzünden eksi yiyormuş. Bak sana yapacağımı gösteriyorum. Bu adam meydan okudu ya bize. Bu bizim kimseye eksi yedirmesine müsaade etmeyiz kardeşim biz. Sen rahatına bak. Bu adam böyle mi oynuyor? Nerede bu? Al. Meydan okudu bize. 8 seviye hesaplar. Tavuğunu attım zaten. Al kardeşim. Al. Al. Al kardeşim. Al kardeşim. Al. İzle kardeşim. İzle bakalım nereye gidecek bu adam. Hadi bakalım. Madem öyle işte böyle. Hadi bakalım. Hodri meydan. Hadi bakalım ne olacak? Sonu nereye gidecek? El mi yaman, bey mi yaman? Ben muhtarı arayayım mı, bizim muhtarı? Çin'de bir tane muhtar var PUBG'de tanıdığımız. Onu ararız ya ban yemezse. Sıkıntı yok. Halleder o bize. Yeni gelenleri beni sevgileri unutmayın olur mu? Canınızı yerim. Bak takip ederseniz çok mutlu olurum. Takip ederseniz ayrı güzel olur bizim için. Ama hala da bir şeyler değişiyor değil. Yani ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bunun oynayışa bak, kafayı yiyeceğim ya. Hassasiyet alalım mı bundan ya? Bir hassasiyet alalım mı? Aa bizi duyuyor abi, hassasiyet veririm diyor oğlum. Şuna bak. Elbet sen ban yiyeceksin oğlum. Bu maçı bitiremeyeceksin. Sen bu maçı bitiremeyeceksin. Kafayı yersin ya. Adam her türlü şeyi deniyor. Bak hele. Bence ban yemeyecek. Ben yiyecek diyorum. Bunun hakkından sen gelirsin. <laughs> Ben değil, PUBG Mobile güvenlik merkezi yapay zeka sistemi hakkından geleceğini düşünüyorum. Bakalım bakalım neler olacak. Gelecekler ama kafanızı yormayın yani. Bu maçı bitiremeyeceğine ben adım gibi eminim yani. İnanıyorum.
Bence bitiremeyecek. Bütün kozlarını oyna. Koz maça. Ban yiyecek diyenler 1'e bassın. Yiyecek diyenler 2'ye bassın o zaman. Hadi bakalım. Canısın, canısın Burak Mert. Eyvallah güzel insan. Maşallah süper. Süper. Hassasiyet gelir mi acaba? Hareketlere bakar mısın? Vallahi helal olsun kardeşim sana ya. Gerçekten helal olsun yani. Mükemmelsin bugün. Şuna bak. Hala 2'ye basıyorlar. Ya 2'ye bastığın kadar beni sev göndersen daha iyiydi. Uça uça zıplaya zıplaya adam vuruyor anasını satayım. Uça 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 uça. Bu ne lan? 19 kill yaptı ya. Teşekkür ederim. Şu kafamda çıkanlar atanlar iyi ki varsınız. Abi adam geri vitesi ileri vitesten daha iyi gidiyor ha. Şuna bak. Enteresan bir araç sürüşü var. Ofa bas ofa. Kafasına bir red zone gelir mi? E-sporcu galiba olabilir. Bu ne yapıyor oğlum? Kafayı yersin ya. M249 hassasiyeti mükemmel yani. Gerçekten mükemmel. Yarışmacımız Yaşar harika. Bir red zone kafana. Hadi. Bir red zone kafana. Sol taraftaki ban bizden bu arkadaşa armağan olsun arkadaşlar. Siz olun, temiz oyun oynayın, yoksa böyle olursunuz.